Evet, Macaristan'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda güreşçimiz Sayın Serhat Sarıçiçek 3. oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hakikaten ülkemiz için gurur verici ama biz Erzincan için çok daha büyük gurur verici. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hakikaten güreşte çok yorucu bir spor olmasına rağmen çok iyi hazırlanarak dünyanın üçüncüsü olması bizim için de mutluluk verdi. AK Parti teşkilatımızla birlikte, başkanımızla birlikte kendilerini tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz.
Evet, İnşallah.
Ata sporlarımızdan olan güreşte Türkiye'yi ve Erzincan'a büyük bir gurur yaşatan Serhat arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Allah başarılarının devamını nasip etsin. Biraz önce sohbet ederken belki bırakabileceğini söyledi ama bence bırakmayıp önümüzdeki sene daha başarılı olacağını düşünüyoruz.
İnşallah başkanım.
İnşallah birincilikle Erzincan'a gelebileceği niyetindeyiz.
İnşallah başkanım.
Bundan ötürü de kendilerine teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilimiz bizleri onur ettiler. Sayın Başkanımızla birlikte ve parti yönetimiyle birlikte. Bizler bu tarz verilen değerlerin boşa çıkarmayacağız Allah'ın izniyle. Seneye çok daha iyi hazırlanacağız. Hatta seneye değil, bu haftadan itibaren bir yıl sonrası için çalışmalarımıza başlayacağız. Programlarımızı yapacağız. Profesyonel hocalar eşliğinde inşallah seneye şampiyonluk için büyük bir çalışma başlatacağız. Onların bize verdiği bu güzel motivasyonla teşekkür ediyorum ilgileri için, destekleri için.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.